Sen kimin telefonuna bakmıyorsun sabahtan beri Yusuf?
Kimin olacak anne? Leyla Hanım'ın tabii ki.
Merhaba Türkan Hanım. Merhaba Yusuf Bey. Nasılsınız? Afiyettesiniz inşallah.
Vallahi pek afiyette değiliz Kudret Hanım. Biz sizin için kalktık, Leyla Hanım'ın ayağına kadar gittik ama siz bize verdiğiniz sözleri tutmuyorsunuz.
Benim size verdiğim bir sözü yok.
Anlamadım. Nasıl yok?
Zeliha'mı korumak için buna mecburdum. Hayatın hisseleri çok kişinin canını yakacak. Zeliha'mın canı yanmasın istedim. Ha ayrıca kendi hanemden size laf taşıyacak kadar da alçalmadım çok şükür.
Öyle mi?
Öyle.
Güzel. O zaman git, yeni işini de kızın bulsun sana. Hadi.
Ortada iş mi yok Türkan Hanım? Hele benim gibi vasıfsızlar.
Ne konuştu bunlar kafa kafaya?
Kimler?
Senin kimseyi gözün görmüyor değil mi Cennet Hanım? Lavini düşünüyorsun.
Kahroluyorum Kadriye Hanım. Kahroluyorum.
İnşallah kurtulur. Rabbim sabır versin sana.
İnşallah. İnşallah.
Olay yeri incelemenin ilkini değil, talebimiz üzerine yapılan ikincisini dikkate alırsanız.
Hangisini dikkate alacağımı biliyorum ben avukat hanım. Dosyayı okudum ve inceledim.
Şüphesiz hakim bey. Otopsi raporlarının da doğruladığı üzere maktulün üzerinden çıkan kurşunun...
Detayları geçelim avukat hanım. Dosyayı okudum dedim. Savunmanızda elle tutulur hiçbir şeye rastlamadım.
Sorularınızı açık ve net sorarsanız cevaplamaya gayret ederim.
Sanık Zeliha Bakırcı. Cezaevinde evlenip Altındağ soyadını almışsın.
Ağır bir suçla itham ediliyorsun. Ne diyorsun?
Ben suçsuzum hakim bey.
Katili de masumu da, hırlısı da hırsızı da öyle söyler. Buna ifadeler ve deliller ışığında yüce mahkememiz karar verir.
Baba, ya bu Zeliha çıkmaz daha fazla yatarsa ne olacak?
Dayanamaz Zeliha. Daha fazlası çok ağır gelir ona.
He, biliyorum. Anası Kudret görüşe gitti ya. Geldi bana söyledi. Süzülmüş, incecik kalmış, erimiş kurumuş kızım.
Bu mahpus çürütüyor insanları.
Daha bir de Siracımız var. Ona ne diyeceğim baba? Kendi ağzımla söyledim. El ettim. Çıkacaksın oğlum, merak etme dedim. Şimdi mahkemede her şey şaşarsa ne olacak? Ben o zaman Sirac'a ne diyeceğim?
Hele şu Zeliha bir sırasını savsın. Sıra ona da gelecek oğlum.
He, doğru diyorsun.
Sonra da hakim bey bana tecavüz etti.
Ancak maktul seni oraya zor kullanarak götürmemiş. Kendi rızanla gitmiş. Doğru mu?
Doğrudur hakim bey. Ancak sonrasında tehdit söz konusu.
Sen ne diyorsun kızım?
Arabanın kapılarını kilitledi.
Oraya kendi ayaklarından gitmişsin.
Bu cinsel saldırının gerçekleşmediği anlamını taşımaz hakim bey. Adli tıp raporlarının da ortaya koyduğu üzere...
Sorularım müvekkilinize, size değil. Oturun lütfen. Benimle mütalaa etmek istediğiniz bir şey var mı Sayın Savcım?
Yok hakim beyim.
O zaman karara geçebiliriz. Yaz kızım.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Zeliha? Hayırdır güzelim, ne oldu?
Ne olsun, duruşma görüldü, mahkeme bitti.
E bitti ki göndermişler seni geri. Ne oldu, ne oldu?
Beraat etti.
Telefon geldi. Zeliha ablam çıkmış hapisten.
Çok şükür. Vallahi de billahi de anam o kadar çok sevinmiştir ki. Yazık kadın günlerden beri uyuyamıyordu.
Hı hı. Berat abimlerde toplanmışlar.
E kitle kapıyı, sen de git. Söyle alsınlar seni.
Kaçacaksın diye değil. Yanlış anlama. Seni tek başına yapayalnız bırakmak istemem. Hem benim de keyfim yok zaten.
Ya ne olacak? Ben uyuyacağım zaten. Sakın yemek falan da getirme ha.
Aç aç uyumasaydın.
Yiyesim yok. Cezam ne zaman bitecek acaba?